Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve acı haber şimdi geldi. Muhteşem Yüzyıl oyuncusunun değerli eşi, elli beş yaşındaki senarist eşi maalesef hayatını kaybetti. Haberin detayları geliyor. Evet, maalesef acı haber şimdi geldi. Muhteşem Yüzyıl oyuncusunun elli beş yaşındaki senarist eşi maalesef hayatını kaybetti. Usta oyuncu Macit Koper yeni dizisi Eşref Rüya ile seyirci karşısına çıkmaya hazırlanırken büyük bir acıyla sarsıldı. Eşi elli beş yaşındaki ünlü senarist Hülya Koper uzun süredir mücadele ettiği kansere maalesef yenik düştü. Acı haberi yakın dostu Hülya Şen duyurdu ve uzun süredir kanserle mücadele ediyordu Hülya Koper. Ne yazık ki verdiği savaşı kaybetti ve elli beş yaşında hayata veda etti. Ve acı haberi yakın arkadaşı Hülya Şen sosyal medya hesabından şu şekilde duyurdu. Arayan, soran, mesaj atan, camide, kabristanda beni yalnız bırakmayan, sarıp sarmalayan bütün dostlarıma, sevdiklerime teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Mesajlara ve telefonlara dönemedim, gücüm yok. Birkaç gün affınızı rica ediyorum. kırk bir yıllık dostumu uğurladım dedi. Ve Şen paylaşımında arayan, soran, mesaj atan, camide beni yalnız bırakmayan, sarıp sarmalayan bütün dostlarıma, sevdiklerime teşekkür ediyorum dedi. İyi ki varsınız dedi. Mesajlara ve telefonlara dönemedim, gücüm yok. Birkaç gün affınızı rica ediyorum dedi. Ve cenaze töreninde bugün ikindi namazına mütakip Çengelköy Güzeltepe Birlik Camii'nde gerçekleştirildiği öğrenildi. Sevenleri ve dostları bu zor gününde Macit Koper'in yanında olduğu sanat dünyasından birçok isim de vefat haberi sonrası taziye mesajları paylaşarak üzüntülerini dile getirdiler. Gurbet Kuşları, Hayat Yolunda, Derin Sular, Hasret, Hayat Sevince Güzel ve Hırçın Kız, Kadife gibi sevilen dizilerin senaristliğini üstlenmişti ve bizler de kanalımız olarak ünlü senarist Hülya Koper'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına ve sanat dünyasına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.